Şu an Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi oynuyoruz. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik de yarışma oynayacağız. Şimdi alalım. Hemen bakalım. Neyse. Önce yeni şey ve yok. Arkadaşlar, şu an maç oynayacağız. Karakterimi seçelim. İyi seçelim sence? Bence bu. Hemen geçelim. Başlayalım videomuza. Başladık. Karşı takım ezik resmen ya. Biz yeneriz arkadaşlar. Öldüm, öldüm. Öldüm. Şimdilik de rakip takımı öldürmek. Lütfen Eslem hesabına girin. Eslem YT. Eslem yazın, abone olun onun kanalına. Unutmayın. Şimdilik de adam var, adam, adam. Öldü mü? Öldü, öldü. Aa, ayı. Size espri yapayım mı? Bay bay bak demiş. Bay bay demiş. Şimdi at. Gol. Gol, yes. Bu. Şimdi bakalım rakip ay arkasımıza. Gol. Yes, yendik. Açıyorum. Açtım, açtım, açtım. Lütfen abone olun. 1 milyon ola. Hayır. 1000 olak. Hedefim 1000 abone. Lütfen erkekler gücünü göstereyim. Kızları sevmiyorsanız yorum bırakın. Kızları sevmiyorsanız ağlı şey koy. Gülümcük emojisi. Şimdilik de bakalım. Şimdi bunu oynayalım arkadaşlar. Eğer yeni gelen kostümü almak istiyorsanız abone olun. Like atmayı unutmayın.
Biz mi yani sen rakip mi? Arkadaşlar. Ama güçlüymüş gerçekten. Öldük öldük biz. Biz öldük burada. Burada biz öldük. Kimi takım? Kimi takım yani? Hemen açalım. Oh, öldüm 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 öldüm. Biz yendik şu an. Arkadaşlar, annem yendi sizin için. Arkadaşlar şöyle videolar var. Anne zombi etmek için like atın. Onlara inanmayın. İnanan varsa var ya. Salaktır ha. Annem Hapiste kal. Tamam, şimdi yendik herhalde. Şu an biz daha fazlayız. Her gün video gelmesi için abone olun, like atın. Arkadaşlar. Siz için video çekiyoruz. Ben bağırıyorum bu Brawl Stars'ta. Öldüm ya. Bir kere öldüm sadece. Takımı zaten ben yönetiyorum.
Geliyor. Yes be. Sonra PKXD oynayacağız. Bu video bittikten sonra. 5-10 dakika sonra video başlayacak. Kapatacağım. Yani 5-10 dakika sonra. Yendik be. Hemen açalım. Alalım. En son şu açıyorum. 1, 2, 3, bu sizin için. Açtım. Bak abone olursunuz. Abone olursunuz. Bu efsane olacak. Abone olun, efsane olsun. Açtım, açtım, açtım. Ya niye abone olmuyorsunuz? Like yapın, like. Like da abone olun. Hadi hadi. Bekliyorum şu an. Abone olmayanlar da var. Bak görüyorum orada sizi. Bak tıkladım. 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 Bak bir silah atmış yani. Hani
Only my heart is stronger than my brain.
Yani. Hadi bakalım. Bakalım. Eğer Brawl Stars çekenler Brawl Stars diyenler, PKX diyenler PKX diyecek. Roblox diyenler Roblox oynayacak. Arkadaşlar yoruma yazın Roblox mu, şey mi oynayayım, Minecraft mı yoksa Brawl Stars mı yoksa PKXD mi oynayayım? Yorum altına yazın. En çok beğeni alanda onu yapacağım diğer videoda. Görüşürüz hepinize. İyi seyirler.